Herkese selamlar. ERKAY Otomotiv satış ekibinden Ekrem ben. Yepyeni bir araç tanıtım videosuyla yeniden birlikteyiz. Bugün sizlere Doblo Kombi aracımızın trekking versiyonundan bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı lütfen unutmayalım. Karizmatik tasarımı, yüksek performansı, üstün teknolojisiyle Türkiye'nin en çok satılan ticari aracı olan Doblo Kombi Trekking aracımıza dışarıdan baktığımızda dikkat çeken bazı detaylar şöyle. Ön tamponda bulunan yeni titanyum gri tampon koruması, sis farları, on altı inç alaşımlı çelik jantları ve dört mevsim kullanabileceğiniz kış lastikleri, elektrikle katlanabilir dikiz aynaları, yine titanyum gri tavan çıtası, siyah kapı kolları, özel trekking yazılı koruma bandı ve karartılmış arka camlarıyla şıklığını tamamlar. Aracımızda A B S, E S P, dijital klima, hız sabitleyici, dört cam otomatik ve elektrikli katlanabilir dış dikiz aynalarının olmasının yanı sıra iç mekanına geçecek olursak üzerinde multimedya sistemini kontrol edebildiğimiz tuşları bulunan deri kaplamalı direksiyon simidi, yedi inç dokunmatik ekranlı multimedya sistemi ile birlikte Apple CarPlay ve Android bağlantısı aracımızda bulunmaktadır. Kullanımı kolay arayüzü, yüksek çözünürlüğü, iyi bir araç içi multimedya deneyimi sunan yedi inç dokunmatik ekranlı multimedya sistemimiz, kablo ile telefonunuzu bağladığınızda CarPlay özelliğini rahatlıkla kullanabilir, arama yapabilir, mesaj yazıp mesaj okuyabilirsiniz. Traction Plus düğmesiyle otuz kilometre saatin altındaki hızlar devreye giren Traction Plus özelliği aracın kum, çamur, kar gibi kaygan yollarda çekişin ön tekerlekler arasında dengeleyerek güvenli bir sürüş sağlar. Trekking versiyonuna özel turuncu dikişli, yarım deri, yeni koltukları ve koltuk ısıtmasıyla sizlere konforlu bir sürüş sağlıyor. altı ileri manuel şanzımana sahip bir altı Multijet dizel, yüz yirmi beygir ve üç yüz yirmi Newton metre tork gücündeki motor seçeneğiyle sunulan Doblo Kombi Trekking aracımızın arka detaylarında ön tamponda da gördüğümüz titanyum kaplı korumasını görebiliyoruz. Park sensörü, geri görüş kamerası, yedi yüz doksan litrelik bagaj hacmi ile ve arka tam bağımsız süspansiyonlarıyla sizlere konforlu bir sürüş sağlıyor. Doblo Kombi Trekking ile hem işiniz hem aileniz için aşılamayacak yol yok. Sizleri de Doblo Kombi Trekking araçlarımızı daha yakından görmek ve incelemek için Erkay showroomlarına bekliyoruz. Sağlıkla kalın.